Cümleten hepinize selamünaleyküm değerli dostlar. Bugün sizlere Astra H kasa aracımızın ön silecekleri nasıl değişiyor onu göstereceğim. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum arkadaşlar. Bir de Facebook grubunda, Facebook'ta grup kurduk. Gökhan'ın Opel Dünyası diye. Hepinizi de oraya bekliyorum arkadaşlar. Orada da çok güzel, çok iyi bilgiler aktarıyoruz. Eşimizle dostumuzu herkesi oraya davet ettik arkadaşlar. Sizin de gelmenizi gönülden diliyoruz. Şimdi Astra H kasa araçlarımızın silecekleri nasıl değişiyor size onu göstereceğim. Gel kardeşim. Şimdi arkadaşlar silecek kolumuzu yukarıya doğru kaldırıyoruz. Şuraya gel kardeşim. Şimdi silecek bakın gördüğünüz gibi şu şekil. Bakın şu şekil oynuyor. Tam dik konuma getiriyoruz. Yani tam düz bir hale getiriyoruz. Sağ tarafımıza doğru çekiyoruz. Ve sileceğimiz çıktı. Aleykümselam yavrum. Sağ ol, sağ ol kardeşim. Bakın sileceğimiz elimizde. Gene aynı şekil sileceğimizi düz konuma getiriyoruz. Getirdikten sonra bir dakika göstereyim size. Şurada bir delik bulunuyor. Bu deliğin de karşıda şurada devamı var. Bunu geçirdiğiniz zaman oradan da geçmiş oluyor ve silecek yerine oturmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi onu da göstereyim size. Şöyle düz bir konuma getirdikten sonra dengeli bir şekilde delikten itmemiz gerekiyor. Zaten oturmadığı zaman şu arada boşluk oluyor. Bakın şu arayı göster kardeşim. Oturmadığı zaman şu arada büyük bir boşluk oluyor. Bak şu an mesela oturmadı. Şu aradan göster kardeşim. Karanlığa kalıyor ama şu aradan birbirini karşılamadı ve şimdi karşıladı. Bakın aradaki boşluğumuz odaklıyor mu? Bir daha odaklat. Evet, şu aradaki boşluğumuz kayboldu. Çevirdiğimiz zaman komple bakın şu arada hiçbir boşluk kalmadı. Gördüğünüz gibi ondan sonra sileceğimizi aşağıya indiriyoruz. Evet arkadaşlar, sileceğin nasıl değiştiğini motor geçiyor da sesim anlaşılsın diye bekledim. Sileceğimizin nasıl değiştiğini öğrenmiş oldunuz. Bunu herkes yapabilir. Silecek değişimi için herhangi bir ustaya gitmenize gerek yok. Silecek olarak da ben Invels'in sileceğini kullandım. Ben yeni değiştirdim sileceğimi. Gayet de memnunum. Almak isteyen arkadaşlar alıp kullanabilir veya Bosch'un silecekleri de çok güzel siliyor. Ondan da alabilirsiniz. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Dediğim gibi kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı ve yorum atmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.